Efendim, e, hanımların çok sorduğu bir soru var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Diyorlar ki özel durumlarda kadınlar ne yapmalılar? Efendim özel durum, regl yani regl günleri üç günden e, az olursa özür kanıdır, istihaze dediğimiz özür kanıdır. Yani ibadet yapabilir. on günden fazla olursa, e, özür dileyerek söylüyorum, kadınların aybaşı adeti devam ederse on günden fazla olan şey özür kanıdır. Namaz tutar, oruç tutar, ibadetini yapar. Ama üç günde on gün arasındaki akıntılar efendim hayız, adet kanıdır. E, iki adet arasında on günden sonra beş gün sonra bir daha kan gördüm. Hayır, o da özür kanıdır. Çünkü iki adet arasında en az on beş gün temizlik süresi var. Kadınlar için geçerli. Şafilerde e, adet süresi en az bir gündür, en fazla ise on beş gündür. Hanefi Şafii arasında fark vardır. E, hangi ibadetleri yapamazlar onu söyleyeyim. Namaz kılamazlar. Kılmazlar demiyorum, kılamazlar. Yok kılabilirler. Ya Allah'ın Allah'ın yüklemediği, peygamberin yüklemediği, hukukçuların, fakihlerin, İslam hukukçularının e, anladığı şeyin zıtına bir anlayışla eğer kadınlara böyle bir şey yüklersek zulmetmiş oluruz. Hazreti Peygamber da'is salate ve savme Hazreti Esma'ya demedi mi? Ergenlik çağına geldi. Adet görünce Esma validemiz, Hazreti Ayşe'nin ablası ne dedi Peygamber? Namazı ve orucu bırak, oruçları sonra kaza et dedi. Onun için adet sürecinde kadın namaz kılmaz. Namazlar affedilmiştir. Bu bir nimet yani kadın için. Bir bereket, o kadını zorluyoruz yeniden bir daha tut. Ya niye tutsun? Niye kılsın? Resulullah kılma diyor, <laughs> insanlar kıl diyor. Anlamak mümkün değil. Tabi hadis inkarcılığı buraya getiriyor işte. Adam, adamların bir kısmı diyor ki biz Kur'an-ı Kerim'i dilediğimiz gibi anlarız, dilediğimiz gibi yönlendiririz, keyfimize göre tefsir ederiz. Ne peygamber, ne tefsiri tefsirle tanırlar, ne sünnetle, sünnetin tefsirini kabul ederler, ne peygamberin yorumunu kabul ederler, ne sahabinin yorumunu kabul ederler. Kendilerini ondan üstün görürler. Onun için onlara itibar etmeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i yüzünden dokunarak okumak yine adet dönemince doğru değildir. Ama ezberden okursunuz, dua niyetiyle Kur'an okursunuz. Hiçbir sakıncası yok. E, camiye girmek ihtiyaç varken girersin. Ama durup camide sürekli durmak doğru değildir. Girdiğinizde ibadetinizi yaparsınız. E, başkasının ibadetine engel olmazsınız. Kabe'yi tavaf etmek bu halde dinen caiz değildir. Eşiyle yakınlaşmak, özür dileyerek söylüyorum tabii ki, e, adet halinde haramdır. E, böyle bir şey söz konusu olsa bundan dolayı fidye, kefaret ödemek gerekiyor. Onu da söyleyeyim. E, kadın da regl olmuşsa bunu hanımından paylaşması gerekiyor. Peki serbest olan şeyler nelerdir? Kadına regl halinde kadın besmele çekebilir. Salavat-ı şerife okur, Fatiha okur, kelime-i tevhidi zikredebilir, istiğfar eder. Bütün duaları, sünnetteki bütün duaları okuyabilir. Hiçbir sakıncası yok. Regl olan kadın bütün bunları yapabilir.
E, tesbih çeker, zikreder, duaları yapar. Kelime-i tevhidi söyler, la ilahe illallah, kelime-i şehadeti söyler. Efendim mezar ziyaretine gider, kabire gidebilir. Niye gitmesin? Dua niyetiyle orada Fatiha okuyabilir. Ya Rabbi ölülerimize rahmet eyle diye okuyabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Yine cünüp e, regl halindeyken saçını boyatabilir. Hatta yıkanması gerekiyorken yıkanamamış olduğu halde saçını boyatabilir. Çünkü önemli olan saçın kendisi değil, derinin ıslanmasıdır. Efendim yıkanma esnasında veya abdestte. Saç ve tırnak kesmek mekruh değildir ama temizken kesmek daha iyi olur tabii ki. Ancak keserseniz günaha girmiş olmazsınız. Bunlar basit gibi görünüyor ama çokça sorulan sorular, bize de hayli gönderiyorsunuz. Bu nedenle de böyle bir pencere açtım. Efendim bunlara dikkat etmekte fayda var. Efendim Cenab-ı Allah bu tür niyetlerimizi halisane eylesin. Bizi Rabb'a dönenlerden e, kabul eylesin.